Herkese merhaba, merhaba arkadaşlar. Bugün S C P Roleplay oynuyoruz. Yanımda arkadaşım var. Kankam.
Merhaba.
Bugün size gizli yerleri göstereceğiz S C P oyununda. Kanka gel. Şey, transformatör.
Ha, kanka gel bekle, önümüzden başlayalım. Gel ilk önce önümüzden başlayalım. Ee, şurada dur. Hı. İlk önce şurası vardı. Benim bildiğim.
Evet, burası var. Böyle.
İster şura veya bura, ama buraya saklanınca bu e, üstten şey isim gözüküyor. Buradan geçince merdivenlerde.
Ben burayı bilmiyordum. Şimdi öğrenmiş oldum.
Evet.
Şimdi gel kanka, transformatör.
Hani dur bekle, burada bir tane daha var, gelsene. Şu e, kırmızı şeyin içi var bir de.
Ha evet.
Altı var.
Altı.
Onu iki, iki yeri de size ben göstermiştim. Şu D altı.
Burası.
Evet. Kanka hakkını helal et, giriyorum ben.
Gel gel. Transformatör odasında gidelim.
Dur onu sonra göstereyim. O en son en son. O bonus olsun.
He tamam.
Çünkü o, o çok çok iyi yani. Şuralar sayılmaz bence bura.
Yok, orası sayılmaz. Kanka oralarda yok, gel.
Burada yok.
Ee,
Hayır, sektör birde kesin vardır. Yani var diye hatırlıyorum ben.
yok sektör birde de yok. Şey, ee, gel kanka, dur, bizim C ekibine geçmemiz gerekiyor göstermemiz için.
Hı, evet.
Yani gizli yer değil de ee, polisler yandan geçerken ya da ilk kez oynuyorsanız orayı gizli yer olarak düşünebilirsiniz.
Aa, ilk defa kaos isyancılığına giriyorum. Kaos isyancılığına hoş geldin diyor.
Şey kanka, fragmanı at, atla.
Tamam. Çok güzel bir fragmanı varmış cidden.
Gel. Sağa gideceğiz buradan.
Hı. Aa, pardon lan, bekle. Sağ ol. Bir şey diyeceğim, asker diyor lan, bunlar terörist değil mi?
Bilmiyorum.
Ya bildiğin terörist yani.
Benim üstümde de gama yazıyor.
Adı...
Arkadaşlar burası, e, şuraya tıklıyorsunuz ve bomba koyuyorsunuz. Şimdi burası açılacak.
Bombe.
Ve böyle.
Sonra selamun aleyküm diye dalıyoruz.
Evet.
Tek konu bu oyundaki.
Şimdi kanka nükleer bomba ça-, e, çalıştığında şu nükleer patlama barınağındaki gizli yeri mi gösterelim yoksa transformatör mü? Sen seç.
Hı. Ee, yok orası bonus ya. O yüzden nükleer bomba.
Tamam. Şimdi
Ha, dur bekle bekle gel benimle. Bir de şurası var ama e, oyunda hiç kimse giremiyor oraya.
kanka oranın arkasında bir şey yok E diyorsan.
Evet. Ama bir gösterelim. Yani.
Tamam.
Hı, bura. Buraya hiç kimse giremiyor.
Belki de, e, ileride buraya bir güncelleme gelecek.
Burası hatta sen oyunun dışına çıkabiliyor musun ya? Bir denesene. Deneyebiliyorsun.
Yok öyle çıkamıyorum. E, bir kere oyuna girmiştim. Ben direkt oyunun şu üstünde başladım. Dışarıda başladım.
Bence bunun da var ya gizli bir yeri var da.
Orası depo gibi bir yer diye biliyorum ben. Tamam, şimdi nükleer bombayı göstereceğiz. Çalıştırıyorum kanka nükleer bombayı.
Aç.
Bir dakika. Tam. Heh. Yanlış yazdım biraz önce.
E, nükleer. Doğru yazdın.
Böyle olacak.
Aa. Hayır.
Sen git, ben e, gösteririm. Heh, tamam.
Kanka bir şey diyeceğim.
Hı.
Oyunda polislerin helikopterle gitmesi ve şeylerin de e, iyilerin de hı, bunların da işte şeye gitmesi çok saçma değil mi lan?
Klase. Kl-
Yani tamam da hayır, polisler resmen adamları ölüme terk ediyorlar.
Arkadaşlar böyle, e, nükleer bomba patlarken bu duvar açılıyor.
Sadece nükleer
Ve burada böyle bir sığınak var. Buraya giriyorsunuz ve bekliyorsunuz.
sadece nükleer bomba da açılır.
Evet.
Dur lan, düğme nerede?
Burada burada.
Ha, arkada mı?
Ben e, şeye gidiyorum. Sektör bire.
Niye ki? Ha, helikoptere mi?
Evet.
Tamam.
Gel birlikte gidelim.
Yetişebilir miyiz ki?
Tamam pişirmez. Açıl lan. Dum dum du du du. Bak kanka silahsız koşunca daha yavaş koşuluyor ama silahla koşunca jet hızında.
Ben de silahsız koşunca daha hızlı.
Aha warning dedi. Aa dur lan. Aa aa. Heh. Kanka beni bekle.
Gel gel.
Dur lan. Kanka beklesene bir.
Bekliyorum.
Aa kuş. Ha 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 bak geçtim seni. Açıl susam açıl hadi.
Yetişebilmek için elimizden geleni yapmamız gerekiyor.
Ve düm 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 düm. Selamun aleyküm ağla. Geldik. Geldi.
Ben burada duracağım.
Kanka sen bir alta geçsene ben bakalım seni alacak mı?
Hı.
Bir test etmiş oluruz. Seni test için gönderiyorum.
Ben burada duracağım.
Ya seni aşağı atacaktım ya. Bütün planlarım başarısız oldu. Düm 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 düm.
Kanka gel şimdi transformatör odasına gidelim.
Başka kaldı mı?
Yok, son olarak o var.
Ama transformatörü de kimse bilmiyor oyundaki.
Yani çok az kişi biliyor.
Yani e, kimse dilini bakma işte. Çok az kişi. Yani sayılı şeyden. Çok az.
Şu an nükleer bomba patladığı için ekranda onlar simsiyah bir şey görüyor. Kanka.
Her yer küflenmiş gibi lan.
Şu an izleyenler simsiyah bir şey görüyor.
Ya kanka seni sorgulama odasına çekiyorum. Buraya gel. Gel lan, kaçma.
Hadi bana sorular sor.
Hadi dur bekle, şu şey bir bitsin. Dur hadi lan artık bir bitsin. Düm düm dü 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 düm düm dü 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 düm.
Olmuyor, çıkmıyor.
Oha lan hiç bu kadar uzun sürmezdi. Allah Allah. Heh. Yeah. Aa en üstte ben varım. <laughs> Çok mutluyum. Dur kanka senin buraya oturman lazım. Sen şeyler soru soranlar sol tarafa oturuyor. Sekiz.
Kanka şeyde buluşuruz.
Şimdi sen birkaç soru soracağım.
Hı. Sor.
Niye?
Battaniye. Ya ya ya. Ha, hadi ben kaçar.
Ulan. Gel lan buraya.
Lan işe yaramadı. Bir şey yanlış yazdım.
<laughs> Ben de bu iki saattir ne yazıyor diyorum. Sen yazana kadar ben giderim.
Aa ya şeyi yazmayı unuttum bu sefer de.
<laughs>
<laughs> Yanlış yerden gittin.
Ben şu anda kontrol room'dayım.
<laughs> Yanlış yerden gittin kanka.
Şu anda kontrol room'dan çıktım. Nerede yanlış yerde?
Kanka sen sektör ikiye girdiğinde soldan gidecektin, sen sağdan gittin. Soldan gidince...
Oğlum bir şey fark etmez. Aynı yere çıkıyor.
Hayır kanka. Sen sen uzun yolu seçtin.
Ama bir şey olmaz.
Direkt beş saniyelik gitme yolu vardı. Sen bir dakikada gitme yolunu seçtin.
Kanka. Kanka bir şey diyeceğim.
Hı.
He, değil mi lan? Ee, kötü bir haberimiz var. Eğer ya yüz yetmiş üç şu anda dışarıdaysa onda bir bug var ya. Aa.
Getirdim seni buraya.
He.
Arkadaşlar şimdi şurada bir tane tuş var. Gizli. Zıpladığınızda çıkar.
Şurada.
Havada basmanız gerekiyor. Ha.
Bakın benim yanıma geldiğiniz zaman bak tam şuraya gel.
Hı.
Buraya gelince çıkıyor zaten.
Tamam. Şu an ben bastım. O tuşa bastığınızda burası açılıyor. Burada böyle bir yer var.
Bak şimdi bunları ben anlatayım. Bizim bunlar akrabalar bak. Bu benim amcaoğlu işte.
<laughs>
İşte adamlar bir deney yapmış bunun yüzünde. O adam salak oldu. Ha bu işte şey ya benim yeğen ya.
Tamam, bu senin yeğen. Bu kim peki, bak kocaman.
Aha bu işte dayım benim. Biraz salaktır <laughs> kendisi.
<laughs>
<laughs> Neyse ki sadece kafası çıkmış burada. Normalde adam burada cırıl çıplak.
Bu kimdi?
Amcaoğlu.
Tamam.
Adam burada cırıl çıplak da neyse ki sadece buraya çekmiş.
<laughs>
<laughs>
Kanka gel çıkalım buradan da.
Video artı on sekiz olacak lan.
<laughs>
Aa burada da işte başını yaktılar benim şeyi. Aa lan bu benim amcam. Lan amcamın ne işi var? O iki yıl önce ölmüştü zaten.
Kanka buraya da herhalde...
Orada benim amcam da yok, dayım da yok maalesef.
<laughs>
Teyzem var. Halam var.
Tamam. Gel gidelim. Gel kanka şurada.
Gel şu tünelden girelim. Tünel!
Gel gel şey videoyu bitireceğiz gel.
Hayır. Bitmeyecek bu video.
Gel gel bit bitireceğiz.
Bitmeyecek ulan.
Burası gizli yer diye sayılır mı acaba? Neyse buraya da gösterelim. İşte arkadaşlar burayı kırıyorsunuz. Böyle gidiyorsunuz. Kötülerin base'ine gitmiş oluyorsunuz. Kanka gel, orada şimdi kalmayalım. Şey olur. Burada. Hı. Gel kanka, burada bitirelim videoyu.
Ay burada bitirmeyelim. Gel dışarıda bitirelim.
<laughs> Videoyu bitirmek için çok küçük bir yere seçtim.
Hayır veya dur bekle gel sıfır doksan altının önünde bitirelim. Veya ka- kontrol room'da veya dört yüz elli yedide bitirelim.
Yok yok, burada bitirelim. Gel gel, burada bitirelim.
Hayır. Hayır bitirmeyelim.
Bitirelim bitirelim. Uzun oldu. on beş dakika, on altı oldu şimdi.
Tamam. Ee, yorumlara
Yorumlara e, devamı gelsin.
videonun devamı gelsin diyenler ve Roblox ismini yazanlara Roblox'ta arkadaşlar ekleyeceğiz.
Evet. Deva-, videonun devamını gelmesini istiyorsanız e, video like atıp abone olun. Yorumlarda yazın. Kankamın dediği gibi. Görüşürüz. Ve bay bay.
Bye bye. Hii.